Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde ülkeler nüfus politikaları konusunu işleyeceğiz. Dersimiz içerisinde beş farklı ülkeye giderekten bunların uygulamış olduğu nüfus politikalarından bahsedeceğiz. Ee, ilk durağımız Çin. Çin'den, e, Çin'den biz Endonezya'ya geçeceğiz. Endonezya'dan sonra dünyanın ikinci kalabalık nüfusu olan Hindistan'a geçiş yapacağız. Ee, biraz daha kuzeydoğuya geçerek dünyanın e, en fazla yaş nüfus ortalamasına sahip olan Japonya'ya e, geçeceğiz. Son durağımız ise Rusya Federasyonu. E, Çin'den başlayalım. Çin Halk Cumhuriyeti e, dünyada nüfusu en kalabalık e, olan ülkedir arkadaşlar. Ve nüfusun büyük bir çoğunluğu yüzde doksan dördü ülkenin doğus, e, doğusunda yaşamını sürdürmektedir. yüzde doksan dörtlük kısım burada yaşamını sürdürüyor. Bunun sebebi de iklim koşullarının, doğa koşullarının daha elverişli olması nedeniyle insanlar daha çok burada yaşamını sürdürmektedir. bin dokuz yüz kırk dokuz ile bin dokuz yüz yetmiş altı arası dönemde, yani İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Çin yönetimi için güçlü olmanın tek yolu sayısal olarak çoğalmaktı. Bu nedenle e, devlet tarafından çok çocuk e, yapılması teşvik edilmiş ve Çin nüfusu hızla artmıştır. Bu dönemde Çin'de nüfus artış hızı binde otuzlara kadar çıkmış ve bin dokuz yüz kırk dokuz yılında beş yüz altmış milyon olarak tahmin edilen ülke nüfusu bin dokuz yüz yetmiş altı yılında dokuz yüz elli milyonu bulmuştur. Yani bu kadar kısa süre içerisinde çok büyük bir nüfus artışı yaşanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çin yönetimi evli çiftleri tek çocuk sahibi olma konusunda ikna etmeye yönelik bir politika izlemiştir. Resmen ilan edilmese de tek çocuk politikası başlamış, ancak bu tek çocuk politikası ilk başlarda gevşek tutulduğundan dolayı istenilen sonuca ulaşılamamıştır. Ancak bin dokuz yüz seksen iki yılında Çin'in nüfusunun bir milyar geçtiği duyurulmuş, aynı yıl tek çocuk politikasında zorlamaya gidilmesi kararlaştırılmıştır. Bunun için birden fazla çocuğa sahip olan eşlerden birinin kısırlaştırılması düşünülmüş. İkinci çocuğu olanlara para cezası ve hapis cezasına çarptırılma gibi sıra dışı uygulamalar etkili olmuştur. Ve bin dokuz yüz seksen yılların, seksenli yıllara gelindiğinde binde yirmilerde olan nüfus artış hızı bin dokuz yüz seksen beşte binde on dörde kadar gerilemiştir. Tek çocuk politikası kırsal bölgede büyük tepkiyle karşılanıyor. Köylerde yaşayan insanların tarlada çalıştırmak üzere erkek çocuklara ihtiyacı vardı. Ayrıca ülkede cinsiyet dengesi değişmeye başlamıştı. Çünkü tek çocuk istiyor, tek çocuk olacak, bunun da erkek olmasını istiyor. Ve çok kısa süre içerisinde ülkede erkek nüfus oranı kız nüfus oranından milyonlarca fazla olmaya başlamıştır.
Bu nedenle Çin yönetimi bin dokuz yüz seksenli yılların sonuna doğru uyguladığı sert nüfus politikasını özellikle kırsal kesimde gevşetmiştir. İlk çocuğun kız olması durumunda dört yıl sonra ikinci çocuğun yapılmasına izin verilmiştir. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren ülkenin ekonomik olarak gelişmeye başlaması ve yaşam standartlarında yükselmesiyle birlikte nüfus artış hızı iyice azalmıştır. bin dokuz yüz doksan beş yılında binde on bire düşen nüfus artış hızı iki bin beşte binde altıya, iki bin on beşte ise binde dört buçuğa kadar gerilemiştir. Çin'de iş gücüne duyulan ihtiyaçtan dolayı tek çocuk politikası yirmi dokuz Ekim iki bin on beşte iki çocuk politikasına dönüştürülmüştür. Yeni kanun bir Aralık iki bin on altı tarihinde yürürlüğe girmiştir. Gelelim Endonezya'ya. Endonezya ekvator üzerinde bulunan bir ve çok sayıda adadan oluşan ülkedir arkadaşlar. Dünyanın dördüncü kalabalık nüfusuna sahiptir. Güncel nüfusu iki yüz yetmiş üç buçuk milyon bir nüfusa sahiptir. Ve Endonezya on yedi bin beş yüz sekiz adadan oluşmaktadır. Nüfusun yarıdan fazlası dört büyük adada toplanmıştır. Java, Madura, Bali, Lombok gibi adalarda yüzde altmışından fazlası bu adalarda toplanmıştır. Endonezya'nın en önemli nüfus politikası nüfusun ülkedeki dağılımına yönelik olmuş. Bu amaçla bir göç programı belirlenmiş ve nüfusun bir kısmı yerleşmelerin çok az olduğu adalara yönlendirilmeye çalışılmıştır. Ancak bin dokuz yüz ellili yıllarda uygulanan bu politika adaların gelişmişlik düzeyleri ve doğal kaynakların farklı olmasından dolayı başarılı olamamıştır. Büyük bir kısmı Müslüman olan Endonezya'da bin dokuz yüz yetmişe kadar nüfus artış hızının artmasına yönelik politikalar benimsenmiştir. Ancak bin dokuz yüz yetmişten sonra ülkede nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar uygulanmıştır. bin dokuz yüz yetmişten sonra başlatılan nüfus politikaları sayesinde iki bin on beşte nüfusun yıllık artışı binde on ikiye kadar düşmüştür. Bunun sonucunda ülkedeki çocuk nüfus oranı azalmaya başlamıştır. Gelelim Hindistan'a. Hindistan oldukça farklı bir e, ülkedir nüfus yapısı bakımından. E, Çin'den sonra nüfus miktarı ikinci kalabalık olan ülkedir. Güncel nüfusu şu an bir milyar üç yüz seksen milyon nüfusa sahiptir arkadaşlar.
Hindistan yirmi beş eyalet ve yedi birlikten oluşmaktadır. Ayrıca ülkede çok farklı etnik gruplar ve dini gruplar vardır. Bundan dolayı da ulusal bir nüfus politikası neredeyse imkansız hale gelmiştir. Hindistan uzun süre İngiliz sömürgesinde kalmış. Bu dönemde, yani on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadarlık dönemde doğum ve ölüm oranı çok yüksekti. Ülkede kıtlık ve salgın hastalıklardan dolayı nüfus artış hızı çok düşüktü. Ancak sağlık alanındaki iyileşmeler sayesinde ölüm oranları düşmüştür. Tarımsal üretimin arttırılmasına ve yaşam koşullarının iyileştirilmesine bağlı olarak nüfus artış hızı da artmaya başlamıştır. Hindistan'daki nüfus politikaları ülkenin bin dokuz yüz elli yıllarda bağımsızlığını kazanmasından sonra gündeme gelmiştir ve nüfus artış hızını düşürmeye yönelik bir ulusal program oluşturulmuştur. Hindistan'ın bazı eyaletlerinde üçten fazla çocuğu olan e, ailelere zorunlu kısırlaştırma uygulaması yapılmıştır. Bu uygulamalar bazı eyaletlerde başarılı olmuş ancak ülke genelinde ortak bir nüfus politikası uygulanamadığı için, burada parantez açıyorum, ortak bir nüfus politikasının uygulanamamasının ana sebebi ülkede çok fazla etnik ve dini grupların bulunmasından kaynaklanıyor. Bu konuda önemli bir gelişme e, sağlanamamıştır. Yani ortak bir nüfus politikası uygulamasında önemli bir gelişme sağlanamamış. Hindistan halen dünyada nüfusu ve nüfus artış hızı fazla olan ülkelerdendir. Nüfus bilimciler Hindistan'ın nüfusunun önümüzdeki yirmi yıl içinde Çin'i geçerek dünyanın en kalabalık birinci ülkesi olacağını öngörmektedir. Gelelim Japonya'ya. Japonya e, adalar ülkesi arkadaşlar. E, şu anki nüfusu, güncel nüfusu yüz yirmi altı nokta dört milyon, yani yaklaşık yüz yirmi altı buçuk milyon. Dünyanın en kalabalık on birinci nüfusuna sahip ülkedir. Ancak Japonya'da ilginç bir durum var. Japonya dünyadan yaşlı nüfus oranının en yüksek olduğu ülkedir. Aynı zamanda son on yıldır nüfusu eksilere gitmektedir ve azalmaktadır. Biraz sonra tabloda da göreceğiz arkadaşlar. Nüfus artış hızının düşmesi sorununa çözüm arayan ülkelerden bir tanesi Japonya'dır. Son yıllarda nüfus artış hızının eksi değerlere düşmesi nüfus miktarının azalmaya neden olmuştur. <coughs> Japonya'da nüfus miktarları üç dönem halinde inceleniyor. Birinci dönem dediğimiz on dokuzuncu yüzyılı ile yirminci yüzyılın başlarını kapsayan dönemde aileler, aileleri çok çocuklu olmaları konusunda teşvik ederek aile planlamasına karşı çıkılmış. Bu politikalar sonucunda nüfus artış hızı binde onun üzerine çıkmış ve nüfus miktarında istikrarlı bir şekilde artış yaşanmıştır.
İkinci dönem ise Japonya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hızlı bir ekonomik kalkınma süreci içerisine girmiş ve dünyanın en gelişmiş ülkelerinden bir haline gelmiştir. Teknolojik imkanlar sağlık hizmetlerinin iyileşmesine katkı sağlayarak doğum oranının daha fazla artmasına, ölüm oranının azalmasına ve ortalama yaşam süresinin artmasına neden olmuştur. Bu ortalama yaşam süresinin artması ülkedeki yaşlı nüfus oranının artmasını sağlamıştır. Nüfus artış hızı beklenenden çok fazla olunca bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar uygulanmaya başlamış. Ve bin dokuz yüz seksenli yılların başında nüfus artış hızı binde onun altına düşmüştür. Üçüncü dönem ise bin dokuz yüz doksanlarda nüfus artış hızındaki e, düşüş devam etmiş ve bu durum Japon hükümetlerinin yeni nüfus politikalarını geliştirmesine neden olmuştur. Bu nüfus politikalar şunlar: evlilikleri teşvik edilmesi, ailelere çocuk yetiştirme konusunda danışmanlık hizmetleri sağlayarak doğum oranlarını arttırması amaçlanması. Ancak uygulanan politikalar nüfus artış hızındaki düşüşe çok fazla engel olamamıştır. iki binli yılların başlarında nüfus artış hızı durma noktasına gelmiş ve iki bin on yılında ise ilk kez nüfus miktarında azalma meydana gelmiş ve eksiye düşmüştür. Günümüzde yaklaşık yüz yirmi altı milyon nüfusa sahip olan Japonya'nın e, nüfus miktarının azalmaya devam ederek iki bin elli yılında yüz on milyonun altına, iki bin yüz yılında ise seksen beş milyonun altına düşeceği tahmin edilmektedir. Burada geçmişten günümüze Japonya'nın nüfus ve e, nüfusu ve gelecekteki nüfus projeksiyonunu görüyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz iki bin on yılına kadar nüfus artış hızı devam etmiş iki bin elliden sonra ve iki bin on yılında e, bir dur-, durağanlık yaşandıktan sonra artık nüfus azalmaya doğru başlamıştır. Ve iki bin on sekiz yılında yüz yirmi yedi milyon dört yüz seksen dört bine kadar düşen nüfus iki bin yirmi yılına geldiğimiz şu dönemde güncel nüfusu yüz yirmi altı nokta dört milyon civarındadır. Ve bu gitgide azalış devam edecektir arkadaşlar. Ee, zaten nüfus bilimciler de böyle bir öngörüde bulunuyor. Japonya'da düşük nüfus artışı ve ortalama ömrün çok uzun olması nüfusun içinde yaşlıların da daha yüksek bir orana sahip olmasına neden olmuştur. Ee, altmış beş yaş ve üzeri nüfus oranı bin dokuz yüz ellide yüzde dört nokta dokuz iken iki bin on beşte yirmi altı nokta üçe düşmüş. iki bin elli yılında ise bu oranın yüzde otuz beş nokta altıya çıkacağı tahmin edilmektedir.
Dünyanın en fazla yaşlı nüfus oranına sahip ülkesi olan Japonya'da çeşitli sosyoekonomik sorunlar karşımıza gelecekte çıkacağı öngörülmektedir. iki bin on yılında üniversite sınavında az önce gösterdiğimiz grafiğe bağlı olarak bir soru çıkmış arkadaşlar. Yandaki grafikte Japonya'nın bin dokuz yüz yirmi iki bin beş yılları arasında nüfusu ve bugünkü nüfus politikası sürdürüldüğünde iki bin yüz yılına kadar gerçekleşmesi beklenen nüfusu gösterilmiştir. Bu beklentinin gerçekleşmesi durumunda Japonya'da iki bin beş yılından sonra aşağıdakilerin hangisinde artış görüleceği savunulabilir. Japonya'da doğum oranının çok düşük olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Doğum oranının düşük olması aynı zamanda ortalama yaşam süresinin çok uzun olması ülkede yaşlı nüfus oranının artmasına neden olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim son durağımız Rusya Federasyonu'na. Rusya Federasyonu yüz ölçümü bakımından e, dünyanın en büyük ülkesidir arkadaşlar. E, nüfus miktarı da yüz kırk beş nokta dokuz milyon güncel nüfusuyla dünyanın en kalabalık dokuzuncu nüfusuna sahip olan ülkedir. Rusya'da e, Birinci Dünya Savaşı ve bin dokuz yüz on yedideki Sovyetler devriminde çok sayıda insan hayatını kaybetmiş. Bu dönemde yoğun bir e, şekilde göç olayı yaşanmıştır. Devrimden sonraki süreçte e, doğuran kadın olduğu için kaç çocuğa sahip olunacağına e, kadın karar verir görüşü benimsenmiştir. Ülkede bin dokuz yüz onda binde on altı nokta yedi olan doğal nüfus artışı bin dokuz yüz yirmi altı yılına gelindiğinde binde yirmi üç nokta dörde yükselmiştir. Rusya'nın nüfus artış hızı dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan e, savaşı döneminde düşük olmuş. Çünkü çok sayıda insan e, savaşa katılıyor. Evlilik oranı ve doğum oranı düştüğünden dolayı da İkinci Dünya Savaşı döneminde e, nüfus artış hızı oldukça düşüktür. Savaş sonrasında ise Rusya'da nüfus artış hızının artmasına yönelik politikalar benimsenmiştir. Üretim ve savunmada insan gücüne duyulan ihtiyaç bu politikaların dayanak noktası olmuştur. Rusya'da şehirleşme, kadınların çalışma hayatında daha fazla yer alması, eğitim seviyesinin yükselmesine bağlı olarak bin dokuz yüz ellilerden itibaren doğal nüfus artış hızı düşmeye başlamıştır. Örneğin ülkede nüfus artış hızı ilk kez bin dokuz yüz doksan ikide eksi değerlere düşmüştür. Yani binde eksi bir buçuğa kadar düşmüş. Bu tarihten iki bin dokuza kadar geçen süreçte Rusya'da nüfus artış hızı artı değerlere yükselememiştir.
iki bin yedide bazı kararlar uygulanarak doğum oranı arttırmaya yönelik çalışmalar yapılmış. Bu uygulamalar şunlar: anneye ücretli on sekiz ay izin verilmiş. Çocuk sayısı arttıkça aileye yapılan yardım ödemesi artışı e, düşünülmüş. Aileye düşük, çok çocuklu ailelere düşük faizli yüksek krediler verilmiştir. Evlatlık edinen ailelere e, devlet tarafından maddi destekler verilmiştir. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.